Sırada ekonominin gündemi var. Selçuk Geçer'e bu noktada sözü bırakıyoruz ve Selçuk.
Evet, Merkez Bankası'nın kararları tartışılmaya devam ediyor. Konuğumuz Mehmet Hüseyin Bilgin. Evet, Merkez Bankası faizleri arttırmadı ya da düşürmedi ama muzzam karşılıkları arttırdı. Bu piyasalarda tartışılmaya devam ediyor. Hatta uluslararası arenadan da konuyla ilgili yorumlar geliyor. Reuters'ta yer alan bir analize göre ise Merkez Bankası alışılmadık tedbirlerle kumar oynuyor. Ne diyorsunuz hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet, gerçekten Merkez Bankası'nın aslında sadece dün değil, son birkaç aydır izlediği politika pek alışık olduğumuz bir politika değil. Bu politika şimdiye kadar başarılı oldu. Umarız bu dün yapılan hamle de başarılı olur ve ekonomi olumlu etkiler önümüzdeki dönemde. Şimdi Merkez Bankası'nın aslında yapmak istediği, bunu sadece Merkez Bankası değil, yani bizim Merkez Bankamız değil, bütün gelişmekte olan ülkeleri merkez bankaları yapmak istediği, bu son dönemde yapmak istedikleri şey şu, bir sıkılaştırma politikası izliyorlar. Bunun nedeni de şu, çünkü gelişmiş ülkeler, bu işte 2008'de başlayan küresel krizden çok ciddi biçimde etkilenen gelişmiş ülkelerde müthiş bir gevşeme politikası var. Buna nicel gevşeme politikası da deniliyor. Yani faizler neredeyse sıfır düzeyine, reel faizler yakın. İnanılmaz, çünkü ekonomiyi canlandırmak için, işte o kriz sürecini hızlı atlatabilmek için, krizden çıkabilmek için inanılmaz bir parasal genişleme politikası izliyor gelişmiş ülkeler. Şimdi dolayısıyla burada likidite, bu küresel piyasalarda olan likidite yüksek kar peşinde koştuğu için ne yapmak istiyor? İşte faiz oranlarının yüksek olduğu piyasalara gitmek istiyor. Şimdi bu aşamada gelişmekte olan ülkelerde, işte Çin gibi, Türkiye gibi, Güney Kore gibi, Çek Cumhuriyeti gibi gelişmekte olan ülkeler de kendi piyasalarını bu şeyin dışından, bunun etkilerinden, olumsuz etkilerinden korumak istiyorlar. Çünkü o likide geldiği zaman bu talepte artışa yol açar, talep artışı enflasyona yol açar, cari açığı artırır vesaire. Dolayısıyla bunun olumsuz etkilerinden, bu risklerden, yani o küresel likiditenin yarattığı risklerden korunmak istiyorlar. Şimdi burada birçok ülkenin aslında izlediği şey faiz oranlarını düşürmek. Nitekim bizim Merkez Bankamız da zaten geçtiğimiz birkaç aylık, yani o son dönemde 2010'dan başlayıp işte 2000 bu yılın başına kadar gelen dönemde faiz oranlarını hep düşürdü.
Çünkü faizler yüksekse o zaman çok şey gelir. Yani o küresel likiditenin risklerine tabii konu faydalı tarafları da var, güzel tarafları da var ama riskleri de içeriyor.
Doğru.
Onlara çok daha açık hale geliyorsunuz. O riskleri azaltmak için faizleri hep düşürdü. Fakat şimdi bu son mesela dünkü toplantıda piyasalar, yani bizim piyasalarımızın beklemediği şekilde faizlere dokunmadı, faiz oranlarına. Fakat bu sefer munzam karşılıklar arttı. Aslında munzam karşılığı artırma da yani bankaların işte vadesiz ve vadeli mevduat karşılığında Merkez Bankası'na yatırdıkları parayı gösteriyor munzam karşılıklar.
Evet.
Bunun oranını artırdığı zaman aşağı yukarı 19 milyar lira civarında parayı anda piyasadan çekmiş oldu Merkez Bankası. Bu da bu sıkılaştırma politikası. Yani buna da nicel sıkılaştırma yine diyorlar. Tam o gelişmiş ülkelerdekinin karşı bir durum söz konusu ve buna nicel sıkılaştırma. Piyasadan parayı çekiyor. Niye? İşte talep fazla artmasın. Gerçi talebin artması ekonomi, iktisadi canlanma, ekonomi canlanması açısından faydalı ama talebin çok artması aynı zamanda enflasyon riskini gündeme getirir. Cari açığı, çünkü o talep artışı ithal mallara yönelik, yani dış talep şeklinde de ortaya çıkabilir. Bu hem cari açığı artırır hem enflasyonu artırabilir. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nın amacı bu. Yani hem enflasyonu o şeyinde tutmak, düzeyinde tutmak, hem de cari açığın daha fazla yükselmemesini, o cari açıktaki yükselme riskine karşı bu politikayı uyguluyor. Şimdi uyguladığı politikanın araçlarına bakalım. Birincisi işte düşük faiz. İkincisi yüksek munzam karşılık. Bu ikisinin kombinasyonundan oluşan ve tabii orada faiz aralığı da çok geniş bir faiz bandı uyguluyor. Geniş çünkü faizlere baktığımız zaman inanılmaz bu. Yani borç verme faizi, borç alma faizi, işte repo faizi oranları arasında geniş bir bant var.
Evet.
Bu üçünden oluşan bir politika uyguluyor. Ve buradaki amacı da bu riskleri, yani küresel likiditenin ya da işte çok fazla içeriye likidite gelmesini, sıcak para gelmesini yaratacağı olumsuz yönleri, riskleri ortadan kaldırmak. Şimdi bugüne kadar uyguladığı politikalarla Merkez Bankası hakikaten başarılı oldu.
Peki niye kumar olarak görülüyor bu tedbir?
Bu dün
Kumar olarak niye görülüyor?
çünkü şu yani bunun mesela bu munzam karşılıkları artırmanın uzun vadede olumlu sonuç vermeyeceği, aslında kısa vadede de olumlu sonuç vermeyeceği tartışmalı bir şey. Yani şimdi ben şimdiye kadar anlattığım şekilde tabii ki çok teorik olarak yani beklenen şeyi anlattım ama bunun çoğu zaman beklendiği sonucu verip vermeyeceği çok belirsiz bir durum. Dolayısıyla Merkez Bankası böyle yaptı. Evet, piyasadan dün itibariyle 19 milyar lira çekti ama bunun gerçekten iş talebi, yani faiz oranlarını artırmayla aynı sonucu, aynı etkiyi gösterip göstermeyeceği çok belirsiz. Birincisi bu. O yüzden de kumar olarak nitelendiriyorlar. Çünkü beklenen sonucu vermeyebilir. Tam tersi sonuçta, yani sizin aslında sizi bir müddet sonra, bir dönem sonra engellemek istediğiniz durumla aynı düzeye, aynı noktaya getirebilir. İkinci nedeni de şu.
Çok kısa sürede bunun sonuç vereceği ve orta vadede, yani işte belki birkaç ay sonra bunun artık etkisinin olmayacağı, yani artık sıcak paranın ve o küresel likiditenin bunu çok fazla dinlemeyeceği ve yine geleceği, dolayısıyla o noktada faiz oranlarının da tekrar artırılması gerektiği böyle bir durum söz konusu.
Sorunuyla karşı karşıya kalınabilecek.
O yüzden de böyle, bu tabii de alışık olmadığı bir politika. Yani piyasaların, küresel piyasaların, özellikle gelişmekte olan ülkelerin çok yakından uyguladıkları, uygulaması çok fazla yaygın bir biçimde görülmüş bir politika değil. O yüzden de bir belirsizlik içeriyor doğal olarak.
Bankalar daha çok da bir rahatsız bu durumdan değil mi? Neden rahatsızlar muzdam karşılıklarının artırılmasından? Ellerindeki likidite azaldığı için mi?
Tabii işte kredi verme olanakları daraldı. Likiditeleri azalıyor, kredi verme olanakları daralıyor. Aslında kredi verme olanağının daralması iş talebi de kısan, yani sıkılaştırma zaten oradan geliyor. Fakat yine bu demin sizin sorunuz soruya paralel olarak, hani kumar olarak nitelendirmesiyle ilgili olarak, eğer bankalar, yani deniliyor ki eğer bankalar isterse yine kredi vermeye devam edebilir. Ne yapar?
Evet.
Gider borç alır. İşte sendikasyon kredileri alır, borç alır, dış piyasalardan borçlanır, iç piyasadan borçlanır. Bir şekilde yine Merkez Bankası aslında burada yapmak istediği işte o yönelir ama sonuçta yine istersek borç verebilir.
Ya da uzun vadeli kredilere yönelir.
Yani para toplayıp onu yine borç olarak verebilir.
Evet.
Dolayısıyla talep, yani Merkez Bankası çünkü asıl yapmak istediği bankaların işte likiditesini azaltıp kredi verme imkanı daraltmasındaki amaç iş talebi kısmak. Dolayısıyla eğer bankalar para bulup kredi vermeye, borç vermeye devam ederlerse o zaman zaten talep yine artar. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın hedeflediği şey gerçekleşmiş olmaz. Şimdi bu Merkez Bankası benim tahminime göre bir müddet sonra faiz oranlarını artırmayı gündeme alacak. Gelecek ama bu ne zaman olur? Bu işte tabii çok kısa süre sonra, buna kısa süre artık demek gerekiyor. Çünkü şurada 2 ay civarında bir süre kaldı. Yani seçimlerden önce bunu yapar mı bilmiyorum ama bu yılın içerisinde faiz oranlarında çok küçük oranlardan başlayarak faiz artışı gidecek.
Artışa gidebilir diyorsun.
Aslında şimdi Amerika'nın biliyorsunuz inanılmaz bir gevşeme politikası var. Amerika 2012'de faiz oranlarını artıracağını açıklamış durumda. Fakat Avrupa'da bu konu yine çok tartışmalı. Mesela İngiltere Merkez Bankası mı, işte Avrupa, diğer bazı ülkeler mi, hangisinin önce faizleri artıracağı da bir soru işareti ve tartışılıyor. Aslında bazı ülkelerin, gelişmiş ülkeler için tabii söylüyorum, diğer ülkeleri izliyor ya da bekliyor. Yani biraz da oyun teorisi gibi bir şey var. Yani eğer bir ülke faiz artırmaya başlarsa ilk kim olacak sorusu burada tabii çok önemli. Bir ülke diyelim ki İngiltere Merkez Bankası faiz oranlarını artırmaya başlasın. Başka gelişmiş ülkeler de onu takip edecekler yani. Çünkü bu kadar inanılmaz gevşeme politikasıyla evet, yani krizden çıkış sürecini artırıyorsun ama başka sıkıntıları da beraberinde getiriyor ve uzun süre
ABD arttırmayacağım diyor. Yani uzun bir süre daha gevşek para politikasına devam edeceğim diyor ama
2012'de artırması muhtemelen gündeme gelecek yani.
evet. Acaba bir sürpriz yapabilir mi? Onu merak ediyorum. Yani 2011'de böyle bir yola başvurabilir mi Amerika?
Şimdi Amerika'nın, çünkü Amerika
Çünkü bence başı Amerika çekiyor değil mi bu konuyla ilgili? Yani Amerika eğer faiz arttırırsa domino taşı gibi herkes gelecek arkasından gidecek.
işte dediğiniz doğru ama İngiltere için, yani İngiltere'de çünkü çok ekonomisi aslında çok parlak görünmüyor.
Londra Finans Merkezi.
Dolayısıyla İngiltere'nin de faiz artırması yani gündeme geçiyor. Amerika ekonomisi bu küresel krizden çok ciddi biçimde etkilendiği için, çok derin biçimde etkilendiği için, bir de Amerikan ekonomisi çok büyük bir ekonomi olduğu için bunlar kısa sürede hani faizleri artırıp nasıl olsa biz krizden çıktık, işte ekonomimiz büyümeye başladı, faizleri yeniden işte yükseltelim kısa süre içerisinde diyeceklerini tahmin etmiyorum. Yani 2012'den önce faiz artışına gideceklerini tahmin etmiyorum.
Kimse tahmin etmiyor açıkçası.
Orada bir sürpriz yapacaklarını da, çünkü Amerika'da her şey çok şeydir. Yani çok bu tip parasal politikalar çok şeffaf bir şekilde önceden ilan edilir, söylenir, yapılır. Çok fazla sürprizler olmaz orada ama bizim Merkez Bankamız işte son birkaç aydır sağ gösterip sol vuruyor, sürprizler yapıyor.
Konut tüketiminde mesela yine Amerika'da kötü rakamlar geldi.
Konut tüketimi zaten aslında bu krizden önce Amerikan ekonomisindeki canlılığın temel nedenlerinden bir tanesi konut üretimiydi.
Konut tabii.
Çünkü orada da bir işte şişme var. Yani ihtiyaçtan fazla konutlar yapıldı. Şimdi fiyatların inanılmaz düşmesine rağmen kimse konut almıyor. Yani konut fiyatları ciddi biçimde düşmüş durumda. Bu kriz sonrası dönemde yine insanlar almıyor. Çünkü şeyde hakikaten ihtiyaçtan fazla konut var yani.
Peki şimdi aynı sıkıntı Türkiye'de olabilir mi? Konutla ilgili özellikle bu muzzam kararı, arkasından bir de faiz arttırım kararı gelirse vesaire bir yığın konut üretiliyor. Ve bunlar krediye bağlı. Yani böyle bir şey beklentiniz var mı?
Şimdi aslında siz onu sormadan önce ben tam inşallah aynı şey Türkiye'de olmaz diyecektim. Siz soru soracağınızı gördüğüm için de şey yaptım. Şimdi Türkiye'de de inanılmaz, yani Amerika'nın kriz öncesinde yaşadığı şey bizim konut emlak piyasamızda, konut sektöründe yaşanıyor. Yani konut üretiminde müthiş bir artış var. Yani 2005-2006'dan beri böyle. İstanbul'un belirli bölgelerine gittiğiniz zaman böyle yüzlerce, belki neredeyse yani bine yakın böyle yüksek katlı binalar görüyorsunuz. Müthiş bir konut üretimi var şu anda. Bu konutları kim alacak? Bu ciddi bir sıkıntı olacak. Çünkü sadece Merkez Bankası'nın bu politikası, evet, yani kredi vermeyi olanaklarını, bankaların kredi verme olanaklarını daralttı ama bunun dışında konut arzıyla, yani konut piyasasında arz tarafından kaynaklanan ciddi de sıkıntı var. Şimdi inanılmaz miktarda konut ürettiğiniz zaman bunu kim alacak? Yani fiyatlar çok uygun olsa bile, faiz koşulları, yani kredi, konut kredisi bulma koşulları çok uygun olsa bile sonuçta bunu alacak kişilerin belirli bir finansmana, belirli bir gelir düzeyine sahip olması lazım.
Geliri olması lazım.
Tabii olsa da.
Toplu parası yoksa da krediyle alacak bunu.
İşte peşinat için toplu parasının olması lazım. Yani bir miktar parasının olması lazım. İşte 10, 120 ay, yani 10 yıllık işte mortgage ve kredi kullandığını düşünürsek bile 120 ay belirli bir taksidi ödeyebilecek gelir düzeyinde olması lazım. Ve benim düşünceme göre bu gelir düzeyine sahip olanların büyük bir kısmı, belki de tamamı zaten konut aldı. Yani bu son 5-6 yıldır konut piyasasındaki canlılıktan faydalanarak konut zaten aldı. Dolayısıyla bundan sonra
Yatırımcı dediğimiz kesim zaten yatırımlarını yaptı.
Değil mi? Yani yatırım için alanlar da aldı.
Tabii tabii. Bunlar.
Şimdi bir onun alt kesimi var. Yani bir kademe altı var. Onların da çok fazla alma lüksü yok zaten, değil mi? Bu koşullar itibariyle bakıldığı zaman. Bu fiyatlar bu miktarlar ölçüsünde bakıldığı zaman.
İşte onlara şimdi zaten onlar için mesela TOKİ'nin ürettiği konutlar var. Yani çok sosyal konutlar. Bizim mesela düşük gelir düzeyine sahip insanların büyük bir kısmı da aslında konut aldı.
Peki ne olacak şimdi?
Şimdi ben bu konut şeyle zaten çok fazla hani böyle konuşup belki bu konut almayı düşünen ya da konut alan ya da konut işte üreten şirketleri çok fazla belki moralini bozmak istemiyorum ama gazetelere baktığımız zaman zaten ya da televizyonlara baktığımız zaman inanılmaz konut reklamları görüyoruz. Bu aslında sektörde işlerin iyi gitmediğini gösteriyor. Yani bunların ürettikleri konutları zamanında istedikleri ya da bekledikleri fiyatlara satamadığını gösteriyor. Yoksa eğer işler o kadar yolunda gitse işte bütün gazeteden bir hafta sonu özellikle pazar günü herhangi bir gazete aldığınızda gazetenin yarısı konut şirketlerinin ve konut projelerinin ilanları, reklamlarıyla dolu.
Keza televizyonlar öyle.
Ben televizyondan aynı şekilde ben burada ciddi bir sıkıntı olacağını 2011, 2012 bu yılın sonuna doğru ve 2012'nin yazına kadar, yani bahar döneminde bu konut piyasasında ciddi bir kriz olacağını, ciddi bir çöküntü olacağını, bir kısım konutlar satılamayacak, konutları alan bazı kimseler bunların ödemesini, işte kredi taksitlerini ödemekte ciddi sıkıntılar yaşayacaklar. Bu bankacılık sektörünü de dolaylı yönden etkileyecek ama bazı konut şirketleri çok zor günler bekliyor benim düşünceme göre. Çünkü bu kadar konut üretimini yani, uzun yıllar, yani bir 10 yıl, çünkü 2004-2005'te başladı bu canlı konut sektöründeki canlılık.
Bir de fiyatlar çok balonlaştı artık, onu da söyleyelim yani. Fiyatlar da çok çok şişmiş durumda.
Çok şişmiş durumda. İnanılmaz yüksek aslında, düşük de değil. Yani çok uygun koşullarla konut yapıyoruz, uygun koşullarla satıyoruz diyorlar ama
Evet. Evet. Yani maliyet fiyat analizi yapıldığı zaman maliyetin çok çok üzerinde fiyatların çıktığını görüyoruz.
kar oranı çok yüksek.
Evet.
Yani 5 liraya mal edilen konut 15 liraya satılıyor.
Ya da 25 liraya satılıyor.
Aşağıdan baktığımızda %200, %300 karlarla satılıyor. Zaten bu kadar çok konut yapılmasının, bu kadar çok konut şirketinin de son yıllarda türemesinin nedeni karların inanılmaz yüksek olması bu sektörde.
Evet.
Yani tekstil işiyle uğraşan veya başka işlerle uğraşan, yani alanı çok farklı olan insanlar dahi işte şirketler kurup konut üretmeye başladılar. Çünkü o yüksek karlılıktan dolayı bir de sektörde hakikaten canlılık vardı. Yani yüz binlerce konut yapıldı ve satıldı. İnsanlar konut sahibi oldu, ev sahibi oldu, satın aldılar. Yani o canlılık vardı, o Türkiye ekonomisinin o büyümesine de katkı sağladı yani. Bunu tabii ki yadsınamaz bir gerçek. Biz bunu şey yapmıyoruz yani, hani o iyi bir gelişmeydi. Fakat inanılmaz miktarda konut üretimini 10 yıl yapıp satamazsınız. Çünkü satacak insanlar bulamazsınız. Yani bu ülkenin nüfusu, bu ülkede işte konut alan ve aile sayısı o konut arzı gibi hızlı artmıyor. Özellikle bazı şehirlerde ve bazı bölgelerde.
Doğru, doğru. Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Mehmet Hüseyin Bilgin, Kadir Has Üniversitesi Uluslararası Finans Bölümü Başkanı bizlerle birlikteydi.
Kendisiyle Merkez Bankası'nın son kararını konuştuk. Aynı zamanda tabii bunun özellikle konut sektörüne yansımaları nasıl olur onu değerlendirmeye çalıştık. Şimdi sözü tekrar Ahu Tanrıkulu'na bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum Selçuk Geçer. Kısa bir reklam arası.